Evet arkadaşlar, bugün Hayıklı Koyun'dayız. Gene Celal arkadaşımız. Ondan sonra Fosil Yakup arkadaşımız burada. Bugün bana dalacağız demediler. Suya gireceğiz. Başında ailenin duracak bir tane adam lazım. Onu da beni kurban seçmişler. Tabii şimdi bakacağım.
Malum yani çel çocuk var.
Şu an çırakları suya salıyorum.
Denizdeyiz. Ömer göz yulaf olacak.
Çırakları suya salıyorum. Akşamleyin bilmiyorum. Akşamleyin inşallah avuçlamadan gelirsin yani.
Ömer canın çekti mi? Dalış yapmayı.
Canım çok çekti. Yürüyün girin suya.
Kardeş. Kardeş kusura bakma, sen çel çocuğa hakim ol. Biz şöyle biraz 5-10 kilo balık avlayalım gelelim.
Hepsi de 10 numara götürüyor.
Celal, günün anlamını taşıyan bir konuşma yapmak ister misin?
Ömer'i kandırdım.
Arkadaşlar, herkese merhabalar. Ömer arkadaşımız, Yakup arkadaşımız ve ben ailemiz hep beraber geldik. Şöyle kısa bir dalış yapalım diyeceğiz. Bakalım hayırlısı.
Kurban da var lazım.
Bize bol trofeler. Ömer'i bugün denize sokmuyoruz. Ömer'e haber vermedik. Elbiselerini, zıpkınlarını getirmedi. O bugün çocuklara falan hakim olacak. Malum denizde çocukların başında birisinin durması gerekiyor. Bakalım akşama balıkları pişireceğiz.
Akşam <laughs> boş gelin de akşama ben sizi karaya çıkartıyorum bakın.
Bulabilirsek. Tabii yani ustamız başımızda olmadan biraz zor balık vururuz ama artık şansa yapacak bir şey yok bakalım.
Akşama balık vurmadan geldiğiniz zaman karaya çıkamayacağız biliyorsunuz değil mi?
Balık olmazsa yersin tavuğu.
Yine Varol'un maceralarına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir balık avına geldik zıpkınla. Ama Celal'le Yakup arkadaşımız bunları bana söylemedi. Ailece geldiler normalde. Gelirken de dalgıç elbiselerini falan hepsini koymuşlardı. Celal arkadaşımız zıpkını arıza yaptığından dolayı benim zıpkına el koymak amaçlı bana dalış yapmayacağımızı söylemişti. Neyse, bunların ifadelerini sudan çıktıktan sonra tekrar verecekler bana. Bugün içim içimi yiyor. Kudurdum adeta. Bunları da dile getirmek istiyordum. Tekrar görüşmek üzere.
Evet. <clears throat> Celal'le Yakup arkadaşlarımız karaya ayak bastı arkadaşlar.
Ne haber Ömer?
Biraz balığı vurmuş da. Aa maşallah, aa maşallah.
3-4 saatlik dalışın ardından. Buyurun arkadaşlar.
Yakup'cum gel bakalım sen de şöyle.
Vurmuş olduğumuz balıklar.
Görüntüyü katrana alalım. Yaklaştır şöyle. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Yaklaş şunu. Celal, Yakup sen de yaklaş. Sen bırak şunu diyorum. Evet tamam Yakup buraya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten çıraklar olmuş arkadaşlar. Evet Yakup Olgaç. Celal Yiğit.
Arkadaşlar bu arada Varol'un maceralarını takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Takipte kalın. Evet arkadaşlar bizi takipte kalın. Yakın zamanda böyle videoları suyun altına da çekip atacağız.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar tekrar. Varol'un maceralarına herkese merhaba. Arkadaşlar balıkları vurdular. Karaya çıkmalarına izin verdim bugünlük. Bugünlük yırttılar yani sizin anlayacağınız. En kötü günlerimiz böyle olsun. Kalın sağlıcakla.
Hani bakayım mı? Allah'ım. Düşürdüm bir tane. Düştü düştü. Düştü.
Döke döke gelin. Kim bilir kaç tanesini düşürdüm benim.
Kumun içine bak.
Şimdi karaya çıkın da düşüyor.
Suyun içinde bir sorun yok de.
Benimkiler sağlam o zaman.
Ey maşallah. İyi tuttunuz ha. İyi biz yemek yeseydik siz balıkları yeseydiniz bari.
Olurdu.
Aynen siz yeseydiniz abi. Hemen atıyorsunuz.
Evet. Dökülen balıklar kumlandı arkadaşlar.
Getirmedi.
Celal bugün de yırttı hadi. Evet arkadaşlar. Bunlar benim bugün denize sokmadı. Bunları artık garı gibi çalıştırıyorum burada. Şimdi balığın temizleme zamanı da onlara geldi. Kardeş ne vurursan ne ekersen ne biçersen onu biçersin. Darı ekip de buğday biçme şansın olmadığı sürece balıklar da temizliyorlar. Tabii ben yiyeceğim.
Sarı, sarı kulak piştik, sarı kulak.
Ben yiyeceğim bunları, ondan temizliyor. Ha şu da Celal'in arkadaşımız da burada. Bir gün daha böyle öyle bitti. Evet, şurada görüldüğü gibi yan tarafta tekne balığa çıkıyor. Gece sabahleyin de limana yerleşecekler bunlar.
Ömer bu olmuyor.
Kardeş. Vurmasının yanında temizlemesini de yapmak lazım. Bunlar bıyıkların altından güler diyeceğim de bunlar da bıyık da kalmadı arkadaşlar. Sırıtıyorlar işte biraz. <laughs> Beni bugün dalışa getirmezsiniz ha. Çoluk çocuğun başına nöbetçi bırakırsınız ha. Hepsini bir bir soruyorum bunlar arkadaşlar. Bana takılırsan sonu iyi olmaz. Kötü olur. Evet arkadaşlar, balıklar gerçekten biraz büyük. Daha hala Yakup'la Celal daha bir tanesinin içinden çıkamadılar. Balık gerçekten büyük gördüğünüz gibi. Bu konuda ne düşünmek istiyorsunuz diye sormayacağım. Zaten hep aynı şeyi söylüyorsunuz. Hadi kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi.
Ne?
Ömer hadi ya.
Evet.
Hadi.
Yakup'la Celal arkadaşımızın bugünkü vurduğu balıkların hepsi burada arkadaşlar. Paçayı sıvıyorlar, elleri sıvıyorlar. Bu balıklar şöyle gördüğünüz gibi paçayı tekrar sıvıyor Yakup. Bu balıklar temizlenip tekrar tavaya girecek arkadaşlar. Biz de bunları afiyetle yiyeceğiz.
Bir gün batımı daha burada böyle. Deniz, huzur, hepsi bura.
Celal abi. Bir kişi şuradan hemen karnını yarsa atsa.
Abi önce pulları temizle, sonra karnını yer. Evet arkadaşlar, bugünkü denizden çıkan nasibimiz de buymuş. Bu şekilde ailecek hep beraber geldik buraya. Yakup'la ben bugün dalış yaptık. Ömer arkadaşımızı bugün buraya dadı olarak bıraktık. Sağ olsun Ömer arkadaşımız yine döktürmüş. Menümüz bu şekilde.
Pirzolalarımız var. Köftelerimiz.
Bugün Ömer dalış yapmadı.
Tavuk sote. Bugün çok sinirliydim arkadaşlar.
Dalış işini bize bıraktı. Artık dedi siz dedi kendinizi yetiştiriniz. Balıkları siz avlayın, siz getirin, ben yiyeceğim dedi. Ve bugün sağ olsun burada bize menüyü de o hazırlamış.
Adamlar sudan çıktıktan sonra mükafatı hak ettiklerini düşündüğümden dolayı köfte, pirzola, büftek, salata, bir de patlıcan ezmesi, artık kola, bir de soğuk suyumuz arkadaşlar.
Arkadaşlar 10 elinde 10 marifet.
Bundan iyisi can sağlığı.
Her eve lazım.
Her eve lazım diye.
Evet, Yakup arkadaşımız da orada. Şu anda üzerini değiştirmekle meşgul.
Evet arkadaşlar, bugün bunlar balıkları vurmasaydı karaya çıkarmayacaktım. Yani oraya bırakacaktım onları.
Şimdi baban gelsin. Kalk.
Celal akşam güneşini alsana.
Evet, manzaramız da bu şekilde arkadaşlar.
Güneşi de atar ha. Bırak adam. Güneşten de bir görüntü.
Güneşimiz de denizin üzerinde batmak üzere.
Ben yağmur geliyor ki.
Herkes
Sezonun son deniz keyfini yapıyoruz. Tabii biz kış boyu dalacağız ama çocuklar için son deniz keyfi.
Sizin yüzünüzden aç kaldım ya. Bekle Allah bekle kardeşim, bu ne ya? Köpek balığı saldırdı zannettim size ya.
Arkadaşlar biz bir güzel karnımızı doyuracağız.
Yetiyor yetiyor belki dayı.
Bize afiyet olsun.
Şey.
Varol'un maceralarını takip etmeyi unutmayın.
Bende kalın arkadaşlar.
Like atın, beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşımızın desteğe ihtiyacı var. Şu anda 155 abonesi var ama umarım yakın zamanda 3000, 5000, 10.000, 100.000 derken bu arkadaşımız parlayıp gidecek.
Parlayıp gidecek.
Ve siz de çok güzel videolar izleyeceksiniz. Hadi kalın sağlıcakla.